Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere acil bir haber sunmaktayım. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar şimdi size acil haberi veriyorum. İlk önce acil haber şu: Discord kullanıyorsanız şimdilik yandınız demektir. Çünkü <clears throat> Şaşka diye biri var Discord'da. O da herkese bir tane davet gönderiyor. <clears throat> Davet gönderdiğinde eğer kabul ederseniz size banlıyor. Ama eğer siz bir tane YouTuber'sanız ve sunucu sahibiyseniz ve sizi hack banlı, sizi arkadaşlar alıp banladıysanız sizin üyeleriniz şu an yem demektir. Yani yani onlar da her anki engelleye, engeller demektir. Duyduğum kadarıyla arkadaşım demiş ki, bir dakika arkadaşlar, bir dakika, bir şey oldu galiba. Heh. Ya, duyduğum kadarıyla arkadaşım söyledi bu haberi ve ve bunu Discord, Discord yöneticileri de şu an şu an arıyorlarmış onu. İsterseniz ya açıklama kısmına mı, yorumlar kısmına mı, yorumlar kısmına yok, açıklama kısmına koyacağım arkadaşımın adını. Oradan topluluktan da onu kopya, o mesajı kopyalayıp herkese yapıştırmayı unutmayın. Oyundaki herkese yapıştırmanız lazım. Ben iyi ki iyi ki kullanmıyorum. Ben kullansaydım tam olarak ben de hacklenirdim. Umarım faydalı olmuş.